Bunu tanıyor musun?
Tanıyorum. Şunu şunu tanıyorum. Bu şey.
Kim bu?
Bu Şaban'ın filmindeki azgın karı.
Ama adı Azgın olarak demeyelim de bir ismi var değil mi?
Vallahi şeyde de oynadı bu hatta. Abla şey bunun ismi neydi? Çok izliyorum, çok da seviyorum bu kadını. Hatta en son bizim hikayede de oynadıydı. Yaşlılık haliyle babaanne olduydu.
Evet, evet.
Ama ismini bilmiyorum. Bunu da biliyorum. Bu da şey hikaye, şey filminde oynadıydı. Bununla bir tane oğlan aşk filmi oynamıştı. Çok güzel filmdi Kur'an çarpsın.
Aşk mı yaşadılar?
He he. Bu neydi lan filmin ismi? Annem ismini unuttum. Daha ismini bilmiyorum. Yani ismini.
Yaz dizisi miydi?
He he. Yaz dizisiydi. Abla ben bu kıza bitiyorum ya. Bunun bir tane de manitası var. Yakışıklı makışıklı bir çocuk.
Manitayı bırak, evlendi bu kız.
Tamam işte. Ha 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 evlilik ha manita abla. Ama çok güzel bu kız, çok güzel.
İsim ne?
Vallahi bunu da bilmem. Aa işte onun manitası herhalde buydu.
Yok.
Bu birinin